Kara Ölüm ya da Kara Altın. Hangi yüzüyle karşılaştığınıza göre değişen bir kavram. Kiminin adına şarkılar yazdığı, kiminin lanetlediği maden. Petrol. Birçok medeniyetin yok olmasına, birçoğunun sınıf atlamasına sebep olan bu maden hakkında ne kadar bilgi sahibiz? Gelin birlikte bu madenin kimliğine, tarihine ve insanlık üstünde bugüne kadar oluşturduğu etkilerine bir bakalım. Petrol, neft ya da yer yağı, hidrokarbonlardan oluşmuş, sudan yoğun kıvamda, kendisine özgü kokusu olan, yer altından çıkarılmış doğal yanıcı mineral yağına verilen isimdir. Latince'de taş anlamına gelen petra ile yağ anlamına gelen oleum sözcüklerinin birleşiminden türetilmiştir. Petrol, sabit bir kimyevi bileşimi olmayan bir madendir. Doğal akaryakıt olan ham petrol, bulunduğu coğrafyaya göre farklı bileşimler gösterir. Amerika'da özellikle Pensilvanya bölgesinde çıkarılan petroller genellikle hidrokarbon sınıfından olan bileşikleri, Rusya petrolleri naften sınıfından bileşikleri, Romanya petrolleri ise bu ikisinin bir karışımını içerir. Çeşitli tipteki petrollerin kendine has ağırlıkları, alevlenme noktaları ve ısıtma kuvvetleri vardır. Ortalama elementel birleşimleri ise yüzde seksen dört karbon, yüzde on iki hidrojen ve yüzde bir oksijen olup çok az miktarda da kükürt bulunur. Teksas ve Kaliforniya petrollerinde kükürt diğerlerine oranla daha fazladır. Yüz milyonlarca yıl önce denizlerde yaşayan ya da suların denizlere sürüklediği hayvan ve bitki kalıntıları ısı, basınç ve mikroorganizmaların etkisiyle oluşan anaerobik yani havasız bir ortamda ham petrole benzer kerojeni meydana getirmiştir. Kerojen yukarı tabakalara doğru göç etmesi esnasında mutasyona uğramış ve ham petrolü meydana getirmiştir. Bu mutasyon her bölgede farklı şekilde meydana geldiğinden hiçbir sahanın ham petrolü diğer sahaların petrollerine benzemez. Hatta bu fark tek bir petrol sahasında bile çoğu zaman görülür. Antik zamanlardan beri çeşitli amaçlarla kullanılan petrolün önemi bin sekiz yüz kırk altı yılında Kanada'da Abraham Gessner'in kerosen yani halk arasında gaz yağını bulmasıyla artmış, içten yanmalı motorların keşfi, sivil havacılığın artması ve organik kimyada özellikle plastik, yapay gübre, yapıştırıcı ve böcek zehri üretimindeki kullanımıyla en üst seviyeye ulaşmıştır. Edwin Drake'in bin sekiz yüz elli dokuz yılında Titusville, Pensilvanya yakınlarındaki keşfi ve kuyudan petrolün çıkartılması ilk gerçek ve modern petrol kuyusu olarak kabul edilir. Yaklaşık olarak üç yüz milyar varillik varlığı ile dünya petrol rezervlerinin yüzde on sekizi Venezuela'ya aittir. iki yüz altmış beş milyar varillik varlığı ile Suudi Arabistan ikinci sırada, Alberta'da bulunan devasa petrol yataklarına sahip olan Kanada ise yüz yetmiş milyar varillik madenleriyle üçüncü sıradadır. Bu ülkeleri sırasıyla İran ve Irak takip eder. İran petrolleri dünya rezervinin yüzde dokuz buçuğuna ve Irak petrolleri ise dünya rezervlerinin yüzde sekiz nokta yedisine denk gelir. Fosil yakıtların sigaranın insan bedenine yaptığı etkiye benzer bir etkiyi üzerinde yaşadığımız dünyaya yapmasına rağmen icat edilen temiz enerji kaynaklarının maliyeti ve artan iş gücüne karşın yetersiz kalması sebebiyle petrol üretim ve tüketimi her sene katlanarak artmaktadır.
Dünyadaki enerji tüketiminin büyük çoğunluğunu oluşturan petrolün yüzde kırk biri Orta Doğu ve Afrika'dan, yüzde otuz ikisi Amerika kıtasından, yüzde on ikisi Avrupa ve Asya'dan, yüzde on beşi ise diğer bölgelerde üretilmektedir. Dünya genelinde iki bin yirmi üç yılı için günlük petrol tüketim oranı yüz milyon varil civarındayken her yıl yaklaşık olarak otuz ila otuz beş milyar varil petrol tüketilmektedir. Mevcut petrol madenlerinin rezervi bir trilyon yedi yüz otuz milyar varil civarında olduğu göz önünde bulundurulur ve yeni madenler keşfedilmez ise dünyadaki petrol üretim ve tüketiminin kırk ila kırk beş yıl içinde son bulacağını söylemek yanlış olmaz. Türkiye'deki mevcut petrol yatakları daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunmakla birlikte fazla zengin değildir. Üretilen petrol Türkiye'nin ihtiyacının yedide biri gibi çok az bir kısmını karşılamakta, geri kalan kısmı ise Rusya, Irak, Kazakistan, İran, Hindistan, Suudi Arabistan, Nijerya, İsrail, Libya ve Bulgaristan gibi komşu ve komşu sayılabilecek yakınlıkta bulunan ülkelerden ithal edilmektedir. Diğer üretici ülkelerde petrol yüz metre ila bir kilometre derinlikte bulunurken Türkiye'deki rezervler üç ila dört kilometre derinliklerde bulunmakta. Bu durumda petrolün çıkartılmasını diğerlerine oranla daha zor ve masraflı yapmaktadır. Türkiye petrol sahalarının yüzde doksan üçü yirmi beş milyon varilden küçük saha iken yüzde yedisi yirmi beş ila beş yüz milyon varil arasında rezerve sahip büyük sahalardır. Bir bütün olarak ele alındığında petrol üretimi, dağıtımı, rafinajı ve perakende olarak satışı açısından dünyanın en büyük sanayisini temsil eder. Gelişen teknolojiyle oluşan modern sanayinin dişlisi olan petrol, içinde bulunduğu sanayinin en önemli ve en fazla müşterisi olan ham maddesidir. Petrolün sanayinin ve onunla paralel olarak insanlığın gelişimine çok ciddi faydaları olduğu açık bir gerçek. Diğer yandan onu elde etmek için insanlığın verdiği mücadelede oluşturduğu yıkımla ve atmosferde oluşturduğu zararlı etkisiyle birlikte faydası kadar zararı da bulunan bu madenle ilgili sizin düşünceleriniz neler? Kendinize iyi bakın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.